Evet, selamünaleyküm arkadaşlar beyler, ben Levent Boztepe, değerli dostlarım.
Gel sen.
Arkadaşlar çok sevdiğim değerli bir abim Sami Başoğlu. Beyler e, hastalığından dolayı doktor kuş beslemesine izin vermemiş. Kuşçuluğu bırakıyor. Arkadaşlar bakın, burada yavruları ayırdık. Bunlar hepsi bilinen, bilinen kuşlar. Hepsi.
Yavrum bizim yavruyu
Beyler hep yumurta yavru üzerinde bütün salma şeklinde alacağım kuşları. Kuşları salma şeklinde alacağım beyler. Bakın arkadaşlar, bunlar hepsi bilinen kuşlar beyler. Hepsinin yumurtası yavrusu var. Aynı salma şeklinde alacağız ki. E,
Yok, niye yazdın?
beyler bakın. Hepsinde yumurta yavru var arkadaşlar. Bakın beyazların anne babalar. Sami abi bunlara çok büyük emek verdi. Çok büyük emekler verdi. Anlatılmaz yani. Bu emeği yaşamak lazım arkadaşlar. Bunların hepsi özel seçme kuşlar beyler. Hepsi özel. Test edilmiş. Bakın arkadaşlar. Hepsinde yumurta yavru var. Hepsinde. Arka tepe beyazlarda.
Hepsi iyinin iyisi.
Evet. Hepsi de iyinin iyisi diyor Sami abi de. Duyuyorsunuz. Yan tapları var değil mi Sami abi?
He?
Yan, yan tapları var değil mi?
Var var, iki kümes daha var.
Evet arkadaşlar. Değerli dostlar. İstediğiniz kadar beyler bu kümesleri hiçbir yerde bulamazsınız bu kuşları. Yılların emeği, yılların. Yılların emeği. Sami abi hastalanmasa bu kuşların bir tanesi bile vermez. Bir tanesi bile vermez. Kümeslere bakın. Beyler kuşlar özel kuşlar, haberiniz olsun. Hepsi özel. Sağdan soldan alınan kuşlar değil beyler. Bunlar izlenip alınmış kuşlar. Sami abinin çok e, sevdiği dostları var. İzlenmiş hazır kuşlar beyler. Hazır uçup oynayanlar da var. Beyler damızlık bölümünde olan kuşlar da var. Bu kuşları artık bilmiyorum beyler. Bu tesis kapanıyor şu anda. Bu tesis kapanıyor. Sami abimiz yayına çıkmak istemiyor. Benim diyor yayına çıkartma Levent dedi. Arkadaşlar salma sistemlerini görün. Şuraya bakar mısınız abi? Kuşlara bakın. Beyler benim kendi kuşlarımdan da var burada. Kendi kuşlarım beyazlarda, e, beyazların e, benden de gelip aldı beyazlardan. Beyler bakın ana baba yavrular hepsi. Beyler hepsini yayına çıkacağım inşallah. Evet arkadaşlar bu da uçum kümesi. Bakın abi yavrulara pırıl pırıl hepsi. Gerçekten üst düzey kuşlar.
Çok güzel kuşlar arkadaşlar, haberiniz olsun. Allah'ın izniyle bu akşam şov olacak. Hem üzgünüz hem de siz iyi kuş sahipleneceksiniz diye mutluyuz. Onu da söyleyeyim. İyi kuş sahipleneceksiniz diye mutluyuz. Sami abi şimdi kuşların hakkında neler, nasıl oyun yapacakları hakkında tek tek bilgi verecek zaten. Arkadaşlar.
Nerede? Onu al.
Abi.
Şu dişiyi al.
Eşi var abi bunun.
Var var. Onu al beş dakika yavrum. Onu al. Bunu karıştırma. Var mı yaran?
Buranın var abi.
Tamam bırak. Onun şu şeyi al. Yumurt, yavru erkeği de al. Orada bir salmaya koy onları.
Arkadaşlar kuşmuş ayırma yok, haberiniz olsun. Neyse hepsini alacağız, haberiniz olsun arkadaşlar.
Al abi yok.
Onunla al salma şeyi al.
Ha salmaya yavruyla beraber salmaya koy.
Tamam, salmaya, yavru'yla beraber salmaya gidecek onlar.
Al o tarafa koy. Al o tarafa koy.
Bunlar hepsi senden geldi işte.
He?
Senden gelenler.
Hep senin kuşun onlar abi.
Biliyorum biliyorum.
Onu yavruyla beraber yumurtayla şeyle beraber hep salmaya koy.
Al abi. Mehmet şunu getirsene. Yavruyu getir.
Al. Şunları salmaya koy.
Beyler bakın salmayla beraber alıyoruz arkadaşlar. Böyle yavrularla beraber alıyoruz. Üst düzey kuşlar var. Sami abim ee, uzun metrajlı kuşlarım var mı Sami abi çok çalışan burada işinde çıkarttıklarından?
Al abi elinde.
Elindeki mi?
Aha. Elindeki var abi. Yani burası zor bir yer. Burayı da bir göster abi. Burada çok metrajlı, çok atlama, yer çok farklı olduğu için farklı yerlerde çok farklı oynar diye düşünüyorum. Bu senden aldığım iki kardeş abi.
Aynen.
altmış yetmiş metre dediğimiz kuşlar. Şu iki susamiler. Eşi de şurada abi, erkeği. Onun erkeği de o.
altmış beş yetmiş metre oynuyor mu Sami abi bunlar?
Benim burada yapmadılar. Biz yavruyken almıştık bunları. Benim burada otuz kırk yaptılar.
Evet.
O kadar yapmadılar yani.
Anladım. otuz, otuz, otuz kırk metreyi beğenmiyor musun Sami abi?
Yavruyken almıştık. Yok, beğeniyorum.
Millet millet on beş metreyi rüyasında göremiyor Sami abi.
Olur mu beğenmiyorum? Yok. Yok.
on beş metre yirmi metre rüyasında göremiyor vallahi.
Burada beyazların üç dört tanesi kardeştir zaten.
Arkadaşlar.
Beyazlar zaten hiçbir tanesi e, böyle alt seviyede hiçbir tane yok zaten. Hepsi. Abi hiçbiri birbirinden şeyi yok bunların. Yani biri iyi biri kötü değil. Böyle bir şey yok. Hepsi birbirinden iyi.
Arkadaşlar duyuyorsunuz. Hepsi birbirinden iyi diyor Sami abi.
Hepsi birbirinden iyi. Çoğu hazır zaten bunların. Ben onlara bir işaret gerekiyorsa işaret vururum ayaklarına.
Tamam Sami abi, sen akşam yayında da bana yardımcı olursun. Bunlar hazırdır, bunlar damızlıktır diye.
Tamam. İnşallah gözüm seçer abi söylerim.
Ee.
Buradayken söylerim de olan yine senin kuşun.
Geldi işte.
Dişisi de senin kuşlarının yavrusu. Benim burada aldığım kuş. Altlarından beyaz attı.
Bol sefer derken Sami abi kaç tane yapıyor mesela? Aşağı yukarı.
Abi çok metraj yapmıyor ama çok atlıyor bu.
Kaç tane atlıyor mesela Sami abi? Aşağı yukarı.
otuz kırk tane rahat atlar bu.
Abi direkt şampiyonsun ya Sami abi.
Ama he, eke.
Hem de eke.
Ama metraj benim burada yapmadı yani.
Hem de eke.
on beş, yirmi.
Benim burada yapmadı. Bu.
Çok iyi yani.
Senden aldığım kuş, senin kuşun abi.
Biliyorum abi, biliyorum.
Senin kuşun. Dişisi de senin kuşunun yavrusu.
Biliyorum abi.
Bunlar da senin. Burada şunlar işte benim yeğenimin kuşları. Bunlar Yozgatlı Gökhan Hoca diyelim. Onlar, onlar, onlar. Bunlar Arap, Arapların
Beyler e, altları çok çok iyi çalıştığını söyledi Sabunlar. Benden aldığı kuşlar. Bırakmamışlar burada. Git izleyip izleyip almışlar Sami abi.
şampiyon olmuştu. Bunun kızını sen yayında bin sekiz yüz'e mi iki bine mi ne satmıştın?
Aynen, aynen, aynen.
Gencanların diyeyim ben sana.
Aynen, aynen.
Onların kuşu.
Aynen.
Bunlardan bende beş altı tane kuş var. Yani üç dört takım. Hangileri olduğunu sen unutursun. Ben sana tek tek yine hatırlatıp söyleyeceğim abi.
Anladım abi. Anladım abi.
Kimin olduğunu.
Arkadaşlar Allah'ın izniyle bu akşam şov var. Onu söyleyeyim. Aslında şov değil. Biz kendi açımızdan Sami abi için, Sami abi için e, üzülüyoruz kuşunu bıraktı diye.
Hepsi senin kaliteli kuşlar.
Ama bir yandan da şöyle seviniyoruz. Sizlere iyi kuş sahiplendiğim açısından seviniyoruz.
İçerideki, içerideki sabunların yavrusu. Bu da çok iyi başladı. O kuyruklu var ya, tabi içeride var ya, yeni oynuyor.
Kurusu olan mı? He.
Anne baba içeride onun. Bir ufak dokunmuş kanatları Levent abi onun ama o yeni yeni tüyde bu güzel hayvan.
Dokunsun abi, ufaktan dokunan ben severim.
Yani bu hazır demeyeyim de üç beş güne bir haftaya uçursunlar hazır olur o sabuni.
Sert vuruyor.
Sarı yatıklı uçurmaya başladım. Nudi de Samsun'daki ikinci olan birinci ne şampiyondu böyle. Senden almıştım onu. Onu da Çatalca'daydı getirdim burada uçurmaya başladım. Şu Hüseyin Yama da orijinal Amerika'da yanında markası var. iki bin on altı erkek. Çok özel bir kuş. Onu da uçurdum. Geçen söküyordum onu da. Yatık altı yaşındaki kuşu uçuruyordum düşün yani. Ee, atmaca vurdu. Zor kurtardık onu.
Beyazları çok güzeller. Beyazlara bayıldım.
Beyazlar abi hepsi maddeyin Levent Boztepe abi. Yani diyecek bir şey yok.
Aynen. Hepsine bayıldım abi.
He.
Allah için yani.
Bu beyaz şeydir. Ee, neydi oğlum bu beyazlar? Ne, neyciydi? Ankara neydi bunlar? Zabıta mıydı?
Zabıta mı?
Ha, Zabıta Mehmet'in senin o hocadan aldığın beyazlar şu.
Anladım.
Eşi de öbür tarafta bunun.
Aynen.
Sarıyla gelen değil miydi o?
Bu bu. Evet. Evet.
O kadar çok kuş verdim ki hatırlamıyorum.
E, hatırlamazsın sen abi.
Aynı soyundan bir dişi daha var.
Hangisi olduğunu hatırlamazsın.
Bir de sarı var.
Sen onu hatırlamazsın. Şu, şu
Aynen Zabıta Mehmet'e kuşlar, şeyden, e, hocadan gelen kuşlar.
heh, hocadan gelen sarısı da var onların.
Hocadan gelen kuşlar hatırladım. Hatırladım.
Onlardan. Şu Arap mesela bu benim eski kuşlarımdandır.
Hatırladım.
Ee, geçen kafayı vurdu yere ama kurtardık onu.
Altından ne getirsen getir.
Altını yaboza vur, en kral oynar. Barudu Arap. Yani oynamayacak kuş yok. Şu sabuni zaten
Yok.
şu gencanların yine onların aynı gelen kuşlardan.
Aman yık. Aman yıkma bizi baba. Yıkma bizi baba.
Onlardan gelen kuş.
Şu Nuri zaten bu senden değil ama çok değerli bir yerden geldi bu bana abi. Erkek, yaşlı bir erkek ama çok güzel bir kuş. Çok güzel bir kuş. Dişisi de öbür tarafta.
Sami abi hiç kuşları anlatmana gerek yok ki. Zaten kendini gösteriyorlar zaten. Hiç anlatmaya gerek yok bence. Arkadaşlar bu akşam saat sekiz buçukta. Bu kuşlar hepsi çıkacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hepsi çıkacak. Biraz bugün çıkar, biraz yarın çıkar, biraz öbür gün çıkar. Ama büyük kuşlar vereceğimde emin olun. Büyük kuşlar vereceğime emin olun arkadaşlar. Emin olun. Dur Sami abi şu arka tepe şeyi göstereyim görsünler. Amerikalıyı.
Amerika orijinal Amerika.
Beyler altı yaşında orijinal beyler. Orijinal Amerikalı diyorlar. Ayağında markaları var. Çift marka var ayağında. Bakın arkadaşlar kuşların hepsi birbirinden özel. Beyler bunlar e, bu beyazlar Zabıta Mehmet amca. Bu sarı
Bu da onlardan.
o da onlardan. Sarı da onlardan. Zabıta Mehmet amcanın. Beyler zamanında Sami abiye vermiştim ben bunlardan.
Evet.
Hocadan gelen kuşlar.
Şu sarı boncuklu farklıdır. O farklı bir kuş. Bir kuş bu. İyi bir kuş. Çok tatmin eder. Yeriyle keyifli iner. Gelir en az on on beş seferini burada yapıyor. Uçar bir buçuk iki saat.
Arkadaşlar on on beş tane atlıyor kendi yavrusu.
Evet.
Yavruları da var. Alan arkadaşım olursa böyle sağmayla bir şekilde vereceğim kuşları.
Bu Amerikalı'nın oğlu bizim kuştan. Şu.
Ama şu o mavi mi?
Evet, evet.
Böyle demek ki Amerikalı'nın oğlu beyler. Oğluymuş.
Annesi de şu. Kırdım onları. Şurada bir tane arka tepe var ya bu dumanlı.
He dumanlı he gördüm.
Duman ya. Oh, oh.
Gördüm gördüm gördüm.
Gözüm seçmez şu alttaki.
Gördüm. Çok güzel sistem yapmış.
Bunlar da Çatalca'daydı demek. Orada da kümeslerim var ya. Oradan buraya getirdim. İlgilenemiyorum dedim orada. Kuşlar ziyan oluyor.
Vallahi Sami abi yani gönül ben biliyorum sen şu an çok üzülüyorsun.
Ziyan oluyor dedim. Buraya aldım geldim.
Kuşçuluğu bırakıyorsun ama inşallah yakında yeniden başlarsın da.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bir daha bunları sen
Yoksa şöyle canlı canlı bu şu kuşlar senin kuşların. Şunları yere indiremezsin yani.
indiremezler abi.
Bunları yere bastırma şansın zor. Şunlar, şunu senden almadım ama şuna da kıyamıyorum ama yapacak bir şey yok. Hepsini çok seviyorum. Ama yok yani. Yapacak bir şeyim yok.
Aynen.
Hangisini dersen burada hepsi bunlar makineler. Yani şöyle şöyle bir tane erkek gerçi sen büyük kuş seviyorsun. Şu erkeği versen yavrum şurada. Dişiyi de ver. Bunlar hep dişisi, hep senin kuşların. Mesela şu.
O kırmızı boncuklu da bunun dişisi yavrusu.
Ha, mesela bakayım şu.
Bu erkek çekik.
Bunlar lezzetli.
O, o, o makaslı. Heh. Senin bu herhalde amcaoğlunun senden aldığım iki tane beyaz vardı. Çok güzel. üç yaşında otuz sefer atlayan dişi diye aldığım kuş.
Anladım.
Şu kendi yavrum.
Ama yavruları çok atlamalı geliyor abi bu beyazların.
Ha.
Çok atlamalı geliyor.
Çok deli güzel oynuyor.
Deli oynuyor. Bir tanesi orada hazır. O kanat tekli var ya, o, o onun.
Tamam.
üç dört tane yavrusu var onun. Vereceğim sana.
Arkadaşlar duyuyorsunuz arkadaşlar duyuyorsunuz.
Artık ben veremeyeceğim. Benim işim var.
Ben neler vermişim neler.
Çok atlamalı.
Ben neler vermişim.
O, o beyazlar falan.
Yok, hepsi birbirinden güzel. Bak onun, o beyazların annesi o, babası bu ama bu sefer farklı bir kana girdim. Kendi dişime girdim. Babası da buydu. Nereden gelmişti bu sana? Meşhur bir adamın kuşuydu ama çok güzel. Yani bunlardan, yavrulardan çok memnunuz. Beyazlar milletin gözünde yani bunların yavruları. Amcaoğlu çatıda uçuruyor. Burada da uçuruyorum. Ama artık uçuracak.
Çatıda yaptığını burada yapamaz. Arkadaşlar kuşların hepsini aldık. Akşam yayında görüşmek üzere. Ben yayını kapatayım.
Evet.
Alan çok bir kuş alacak. Onu söyleyeyim. Haksız mıyım Sami abi? Yılların emeği var.
Güzeller öyle abi. Hepsi de özel kuşlar. Senin bunlar en iyi kuşçulardan aldığın özel kuşlar. Yani kümes zaten hep senin kuşların.
Aynen.
Dışarıdan belki beş altı takım bir kuş vardı. Öbürleri hep göndermiştik. Hepsi de
Evet arkadaşlar. Sami abi üzgün. Biz daha üzgün Sami abi kaybediyoruz diye. Ama ee, dediğim gibi beyler yavrulara bakın. Bu akşam bunlar hepsi çıkacak. Akşam görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.